Abi bunları müteahhit dışında sahip ne yapma bunu. Tamam. Hadi içeri git, içeri. Hadi seni bekliyorum, hadi gel.
Fatih Demirel. Ne yapmak istiyorsun bu 50 lirayı? Depremzedelere mi bırakacağım? Tamam, alayım. Lisenin adına depremzedelere oluşturacağız bunu. Teşekkür ederiz Fatih.
Benim adım Fatih Demirel. Şimdi 50 TL getirdim depremde yardım etmek için. Ondan sonra onlar da orada soğuk üşüyorlar. Onun için ben de 50 TL yardım getirdim. En çok 3500 kişi vefat ettiği için ben de para getirdim. Belediye başkanına.
Teşekkür ederim.
Midyatgündem.com. Haberin en doğru adresi.